Her şeyi çekme lan. Çekme lan her şeyi.
Bak çektin mi? Çektin değil mi yine?
Hayır hayır.
Çek, çektin.
Bir şey kalmadı.
Yüksek rakım. Çok pardon. Geçti, bir şey yok. Tamam. Geliyorum. Geldim.
Ne yaptırdın? Maşallah. Maşallah mı diyeyim? Maşallah. Tombiş maşallah.
İndirdin.
Mangal. Arabada ceset.
Sana oksijen veren ağacın dalını yaprağını... Küçücük kıza vurulur mu lan dedim, kaldırdım vurdum sana sandalyeyi.
Mutluluk sizce nedir var biliyor musun? Mutluluk karıyla benim aramda, sana ne geliyor?
Kimin testisi bu?
Komutanım testis derken? Sonra Çinler dedi bu arabayı bize verin.
Selam. Dur. Öyle değil lan, silahım var, silahla duracağım.
Bu sahne çok kısa olduysa kusura bakmayın. Çok üşüyorum.
Sabaha kadar kilotlu çorap aşkına. Gel şaşkına. Aa, ver coşku.
Tabii.
Ver indir.